Merhaba arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz tekrardan. Broadway R9'un silindir kapak contasını yeniledik. İşte ufak tefek bakımlarını yaptık, temizledik arkadaşlar. Toplam silindir kapağını 10 tane 17 lokmayla, civatayla söküp, tabi tork anahtarı olacak arkadaşlar. 8 kiloda oto doktorum ve arkadaş YouTube'da o şekilde 8 kiloda sıkmayı önerdi ama tabi ilk 5 kiloda başlayıp egzoz manifoldun orada 2 tane civatası var ve 10 tane de toplam silindir kapağının üzerinde 17 lokmayla toplam silindir kapağını bu civatalar tutuyor. Şu anda temizliğini falan bütün her şeyini yaptım. Bu arada şöyle söyleyeyim. Asıl mesele nereden başladı? Bu gösterge daha önceden bozukmuş arkadaşlar. Bir çizgi eksik gösteriyormuş. Orijinal normalde bir tane aldım ama orijinal olmadığı için geri bunu değiştirdim. Orijinal Sagem şu anda netleştireyim arkadaşlar. Sagem marka orijinal malzemelerini aldım. Mite marka yazlık termostat aldım arkadaşlar. Bunlar önemli çünkü 75 derece gördüğünüz gibi şöyle netleştireyim. Ve yazlık fan müşür arkadaşlar 78 68 derece arasında çalışıyor. Bunlar önemli arkadaşlar. Buradakiler ise kışlık ve artı burada fan müşür de bozulmuş. Ben bunu değiştirdim ama o da 92 82 olduğu için onu da şu anda yazlık fan müşürünü falan hepsini takıp toplayacağım arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Bütün temizleme işlemlerini yaptım arkadaşlar. Ondan sonra motorumuzu toplayıp işte tekrar radyatör bağlantılarını vesaire hepsini bağlayıp toplayıp işte burada da bu fan bu şekilde sallanıyor arkadaşlar. Bunu neyde hazır sökmüşken sökeceğim. Bu da 92 82 kışlık fan müşürü arkadaşlar. Bunu da söküp değiştireceğim. Yani hepsini yazlığa geçireceğim. Ben orijinal bakır radyatör aldım. Genelde bunların yanları plastik oluyor falan. Arkadaşlar burada soğutma ne kadar iyi olursa daha iyi olur. Ben bir contayla kurtardım ama şimdi daha da büyük sebepler olabilirdi. Bu da eski contamız. Arkadaşlar eski contada ise size şu şekilde göstereyim. Tam şu kısımdan Biraz yakmış. Ondan dolayı ben Allah'tan contayla kurtardım. Ama dediğim gibi yani arabada bu önemli. Arkadaşlar, gösterge müşürü falan olsun, termostatlar olsun. Bunlar yani kontrol edilse, yani araba sıfır alındığında bile yeni değişirse iyi olur. Buradan da İmren Otu'ya ve yanımda bütün çalışan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kendileri hem fiyatta hem malzemede olsun yardımcı oldular. Arkadaşlar şu anda motoru toplayacağım. Ve tekrar çalıştığımda tekrar bir yayın çekerim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.